Sayın seyirciler, şu anda Sayın Kursal'ın yanındayız. Kendisini gören bütün bayanlar anında aşık oluyormuş. Ve bu yüzden onun yüzünü mozaikledik. Kendisinin talebi bu yönde oldu. Bu sosyal hayatında problemlere yol açıyormuş ve aşk yaşayamadığından muzdarip. Evet Sayın Kursal, nedir problem?
Çok güzel özetledin yani. Aşk yaşayamıyorum.
Peki şu ana kadar kaç kadın size aşık oldu? Hiç saydınız mı?
Puh. Çok. 8000'in üzerinde kadınla birlikte oldum ya ben bugüne. Bir gün bir yolda yürüyorum. O zamanlar farkında değildim bu olayın. Yolda yürürken otobüs durağının önünden geçiyorum. Bir kadıncağız tuttu kolumu. Döndü dudaklarıma yapıştı.
Sokakta, oracıkta.
Sokakta oracıkta. Bunu gören 3 kadın daha yapıştı. Bir yumak olunca ilgi çekti. Bakmayan da baktı. Bakan kadın yapışıyor. Bak mı? Bir oldu mu benim etrafımda 27-28 tane kadın beni ahlak polisi götürdü.
Yani güzelliğini, sizin bütün özgürlüğünüzü kısıtladı.
Güzellik de demeyelim de çünkü sen de görüyorsun şimdi benim gerçek halimi. Çok da bir matah bir tip değilim.
Yani ben evet hayrete düştüm.
Yani ne bileyim bir libido demek ki bir libido. Işık. Yani aura.
Peki biz sizin izninizle bir an sizi gösterebilir miyiz?
Yok yok lütfen.
Ama o kadar merak ediliyorsunuz ki.
Yok lütfen.
Yani ben sizi görüyorum ve çok merak eden insan var burada.
Hayır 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 hayır.
Sadece bir an.
Yok.
Ama bir anlık görüntüden bir şey olmaz.
Genç kızlar olur efendim, benim telefonumu buluyorlar, arıyorlar.
Nasıl bulacaklar, arayacaklar seni?
Birbirlerine mesajdan çekişiyorlar. Hemen ekrana bak aşık olursun diyorlar.
Ama biz o kadar göstermeyeceğiz. Hemen bir an göstereceğiz.
Yuvalar yıkılır beyefendi, yuvalar yıkılır. Yuvalar yıkılır.
Öyle haberli...
Herkes birbirine girer. Ortam birbirine girer.
Çok rica ediyoruz ama yani o kadar kısa göstereceğiz ki buna fırsat vermeyeceğiz biz. Aşık olmalarına fırsat vermeyecek kadar göstereceğiz. Anlık. Kabul ettiniz değil mi?
O zaman açıp kapanacak. Hızlıca aç, aç hemen kapat hızlı.
Açılacak, kapanacak. Tamam, bir poz verelim. Tamam, yeterli. Çok teşekkürler.
Lütfen. Yani bak. Al. Allah bak.
Belki bir başka tanıyan birisi aramıştır.
Alo. Yok yok. Hayır. Hayır ablacığım. Hayır. Lütfen ama ya.
Ne dedi?
Neredesin? Hemen geliyorum. Seninle birlikte olmaya diyor.
Tanıyor musunuz?
Hayır canım, nereden tanıyacağım? Yani tanınacak. Bak ya. Benim başıma ya.
Yani ama biz bir anlık...
Alo. Evet.
Oh sen iyice gittin abla ya.
Bu seferki ne dedi?
Çıplak hayal ediyorum seni filan diyorlar yani.
Böyle bir etki mümkün değil ama bir anlık gösterdik biz.
Aman aman aman. Efendim ben değilim mi? Ben değilim. Ben değilim, yanlış mı? Tamam.
Ne diyor?
Bir dakika ya. Tamam Cuma 4 Kızılkayalar. Tamam ya, tamam Kızılkayalar Cuma 4 Taksim tamam. Oh, aman ya. Bunu açıp
Cevap vermeyin isterseniz artık.
bunu ben kapatayım, dur sessiz de. Diğer telefona da erotik mesaj yağıyor.
Öyle mi?
Tabi bak. Oo ya. Ah bak. Bak kapı da çaldı. Beni burada buldu.
Eyvah, evinizde mi buluyorlar?
Ah.